Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Aleyhisselam kavmine aleyhissalatü vesselam Allah'ı anlatırken dedi ki siz ve putlarınız hepsi benim düşmanımsınız. Fe innehum aduvun li, hepiniz benim düşmanımsınız. O putlar benim düşmanımdır. İlla Rabbel alemin, ancak alemin Rabbi olan Allah benim dostumdur. Allah dost olursa yeterdir, gerisi boştur. İlla Rabbel alemin, ancak benim dostum alemin Rabbi olan Allah'tır. Ellezî, o Allah ki halakani, beni yaratan Allah benim dostumdur. Demek ki insan sırtını Allah'a, Allah'ın Resulüne dayandırırsa aleyhissalatü vesselam, ondan sonra hiçbir şeyden korkmaz, dünya ona vız gelir, tırız gider. Allah da zaten öyle diyor aziz Müslümanlar. La tehşevin nase vehşevni, insanlardan korkmayın, benden korkun. İşte insan eğer ki biz yani insanlar Allah'tan korkarsa herkes ondan korkar. Ama Allah'tan korkmadığı zaman Allah kafirleri musallat eder onların üzerine, Allah muhafaza buyursun. فَاِنْهَمْ عَدُوٌّ لِي, onlar benim düşmanım, illa Rabbil alemin. Ancak alemin Rabbi olan Allah benim dostumdur. Ellezî Allah ki halakani fehuve yehdin. Beni yaratan ve bana hidayet veren, beni dost doğru yola ulaştıran Allah benim dostumdur. Der İbrahim Aleyhisselam. Vellezî Allah ki huve yut'imuni ve yesqin. Bana yediren, içiren Allah'tır benim dostum. Ve huve vellezî Allah ki huve Allah yut'imuni, bana yediren, ve yesqin, bana içiren, beni içiren, beni yediren Allah'tır benim dostum. Değil mi? Yani Allah yediriyor, içiriyor bize. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer Allah'ın üzerinde onun nimetleri saymaya kalkışırsanız sayamazsınız. Hepsi Allah'ın nimeti ama insan da kalkır bu Allah'ın nimetleriyle Allah'a düşmanlık ediyor. Ne kadar acı bir şeydir bu. Ne mesela böyle diyorlar. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Bir kahvenin 40 yıl hatırı varsa Allah'ın ne kadar hatırı var üstümüzde? Yani bir kahve ikram edersin. 40 yıl boyunca diyor ki onun hatırı var. Bir de bak insan kendi üzerine baksın ki Allah'ın ne kadar hatırı var.
Göz verdi, el verdi, ayak verdi, yedirdi, içirdi. Allah anlamayı nasip etsin. Zaten Allah Celle Celaluhu Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum. Vallahu Allah ahracakum sizi çıkarttı min butuni ummahatikum, sizi annelerinizin karnından sizi çıkarttı. La ta'lemune şey'a, siz hiçbir şey bilmiyordunuz. Gerçekten yani hangimiz böyle bilgi sahibi olarak dünyaya geldi, mal sahibi olarak geldik, üstümüze elbise bile yoktu değil mi? İşte Allah onu anlatıyor. Allah sizi annelerinin karnına çıkarttı. Sonra la ta'lemune şey'e, sonra size ne yaptı? Siz bir şey bilmiyordunuz. Ve ceale lekumus sem'a, sonra o size kulak verdi. Vel ebsare, size göz verdi. Vel efide, size kalp verdi. Leallekum teşkurun, şükredeseniz diye Allah bunları size verdi. Demek ki bize şükredeceğiz. Ya Rabbi sana şükürler olsun ya Rab. Sana hamdolsun ya Rab. Bu nimetleri sen bize verdin ya Rab. Eli, gözü, ayağı, dili. Bu nimetleri sen verdin ya Rabbi. Sana hamdolsun, sana şükürler olsun. Ama insanların çoğu nasıldır bugün? Aynanın karşısına çıkıyor, ben ne güzelim diyor ve kalkıp o Allah'ın vermiş olduğu o güzellikle şeytana kul oluyor. Şeytanın dediğini yapıyor. Kendini açıp saçıp saçıp savurup sokaklara çıkıyor. Öyle olmamak lazım. Öyle olmamak lazım, öyle olmamak lazım. Yani Allah bazen bizi hatırlatıyor, bize hatırlatıyor. Siz dünyaya geldiniz, bir şey bilmiyordunuz. Hiçbirimiz bir şey bilmiyorduk. Sonra Allah bize o bilgiyi nasip etti, o beyni nasip etti, o gözü nasip etti, aklı nasip etti. Sonra bir şeyler öğrenmeye çaba, bunu da kendimizden bilmeyeceğiz. Kendimizden bilmeyeceğiz. Evet, ve ceale lekumus sem'a, o size kulak verdi, vel ebsare, size göz verdi. Şu an dünyayı verseler gözümüzü vermez değil mi? Kim verir? Kimse vermez. Vel efide, size kalp verdi, belki şükredesiniz diye. Demek ki şükredeceğiz. Allah öyle dedi Celle Celaluhu. Ve le in şekertum, eğer siz şükrederseniz, lâzidennekum, ben nimetlerimi üzerinize arttırırım. Evet. Ve le in kefertum, eğer inkar ederseniz, evet inkar ederseniz, fe inne azâbi leşedîd, benim azabım çok şiddetlidir ona göre der Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi muhafaza buyursun. İşte İbrahim Aleyhisselam, Aleyhisselatü Vesselam ve evet, o Allah bana yediren içiren Allah'tır benim dostum. Sonra ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman bana şifa veren Allah'tır benim dostum. Ya Rab sen dostsun Allah'ım.
Allah öyle değil mi? Allahu veliyyül müminin. Allah müminlerin dostudur. Allah takva sahibi kişilerin dostudur. Ya Rabbi dost olarak bizi kabul eyle Allah'ım. İşte İbrahim Aleyhisselam ve izâ meridtu, hastalandığım zaman fehuve yeşfin, bana şifa veren Allah'tır benim dostum. Evet. Demek ki biz hastalandığımızda kim bize şifa? Doktor mu veriyor? Haşa. Doktor sadece sebep oluyor. Allah bir adetullah'tır. Her şey sebeplere kılıyor. Şifayı veren Allah'tır. Eğer doktor mesela şifa verseydi o zaman doktorlar ölmemesi gerekirdi. Hep doktorlar ölüyor değil mi? Öyle doktorlar da ölüp gidiyor. Yani şifayı veren Allah'tır. Ve izâ meridtu fehuve yeşfin. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hastayı ziyaret ettiğinde şu duayı 7 sefer söylerdi. Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiyeke. Hastaya söylerdi. Es'elullahel azim, Yüce Allah'tan isterim. Rabbel arşil azim, yüce arşın sahibinden isterim. En yeşfiyeke, sana şifa vermeni dilerim, isterim. Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiyeke. Allah Resulü de öyle dua ederdi hastalara. Ve izâ meritu fehuve yeşfin. Hastalandı bana şifa verendir o Allah. Vellezî o Allah ki yumituni, beni öldüren Allah benim dostumdur. Sümme yuhyin, sonra tekrar diriltecek Allah. Demek ki vefat edeceğiz. Ondan sonra Allah tekrar bizi diriltecek. Tekrar bizi diriltecek. Kabirlerinden bizi çıkartacak. Mahşere gideceğiz ve bu dünyada yaptığımız şeylerin tek tek her şey Allah'a hesap vereceğiz. Ya Rabbi, Allah'ım o günde bizi rezil rüsva etme. Düşün aziz Müslüman, yani şöyle ya şöyle olsa, Allah diriltti ya, ha tamam dirildik. Allah vaat etti, dedi ki İleyye merci'ukum cemi'a, hepiniz bana geleceksiniz. Sümme unebbi'ukum bima kuntum ta'melun, ben de sizin yaptığınız şeyleri size haber vereceğim. Allah'ın huzuruna çıktık. Tamam. Şöyle Allah böyle dese, ya Rabbi böyle deme Allah'ım affet, tövbe ettik ya Rabbi. Tövbe ettik ya Rabbi. Allah şöyle dese, kulum falan zamanı hatırlıyor musun? Beni unutmuştun, böyle günah işlemiştin. Bu günaha dalmıştın. Benden korkmamıştın. Bunu hatırlıyor musun dese, bir Allah bir kul. Kul ne yapacak?
Ne kadar mahcup olacak. Onun için ya Rabbi şimdi tövbe ettik ya Rabbi. Ne kadar seni sevmediğin şeyleri yaptıysak tövbe ettik ya Rabbi. Bizi affederek huzuruna al ya Rabbi. Vellezî Allah ki yumituni, beni öldüren Allah benim dostumdur. Peki öldükten sonra ne olur? Sümme yuhyin, sonra beni dirilten Allah benim dostumdur. Yani bir de dirilişe kadar berzah aleminde kalır. Berzah aleminde de ya azap görür ya nimetler görür. Yani kabir azabı denen bir azap var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hep böyle Aleyhisselatü Vesselam Allahümme inni a'udhu bike minel azabil kabri. Ya Rabbi kabir azabından sana sığınıyorum derdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Bir de mesela Kur'an-ı Kerim'de bazı yerlerde kabir azabına delalet eden ayetler de var. Diyelim Enfal suresi ayeti var. Mümin suresi ayeti var. Bir de Nuh Aleyhisselam, Nuh suresi var Aleyhisselatü Vesselam. Mesela kabir suresi, kabir azabına delalet eden adam, kabir azabına delalet eden ayetler Enfal suresi, Allah kafirlerin canları alır ki velev tera, ey peygamber bir görsen, ey peygamberim bir görsen, ez yeteveffellezînel keferul melâiketu, melekler kafirlerin canlarını alırlarken, tamam, yadribûne vucuhehum ve edbârehum, ey peygamberim bir görsen, bir görsen, melekler kafirlerin canlarını alırlarken yadribûne vucuhehum, böyle yüzlerine, ve edbârehum, sırtlarına nasıl böyle vura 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 canları aldıklarını bir görsen. Ondan sonra ve zûkû azâbel harîk, yakıcı azabı tadın dediklerini bir görsen ey peygamberim. Hangi azap? Mahşer olmamış. Demek ki artık o kabirdeki azabı tat diyecek. Yakıcı azap. İşte melekler kafirlerin canlarını alırlarken onların sırtına ve yüzüne vura vura alıyorlar. Ondan sonra ve onlar der ki ve zûkû azâbel harik, yakıcı azabı tat. Hangi azaptır? Kabir azabıdır. Ya bize ne diyecekler melekler müminlere? Ne diyecekler? İnnellezîne kâlû rabbunallah. Rabbim Allah'tır diyenler Fussilet suresi. Thümme istekâmû, sonra dosdoğru olanlar. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu, melekler inerler sekeratta. Ondan sonra adama bir korku geliyor. Yani bir aleme başlıyor, korkuyor. Melekler hem diyorlar ki ella tehâfu, korkma, korkma. Korkmayın, korkmayın. Ve la tahzenu, üzülmeyin, üzülmeyin. Ve ebşirû bil cenneti leti kuntum tu'adun. Size vaad olunan cennetle sevinin. Nahnu evliyakum fil hayati dünya. Dünya hayatına, bu dünya hayatında biz sizin dostunuzduk. Ve fil ahire, ahirette de sizin dostunuzuz. Diğerleri nasıldı? Vura vura alıyor. Hangisi güzel? Ha?
Ah ya Rabbi ah. Evet. Mesela kabir azabına delalet eden bu enfal. Bir de Mümin suresi Allah Firavun'u anlatır. En-nâru yu'radûne aleyhâ gudûve ve aşiyye. Yani bu dünyanın her sabahı, her akşamı Firavun ve ahalisine azap arz edilir. Yaklaşık 3000 senedir her sabah, her akşam Firavun ve ahalisi nerededir? Azaba arz edilir. Şimdi kabir azabı da aziz Müslüman şöyle perde gözümüze olduğumuz için görmüyoruz. Şöyle rüyaya benzerdir. Mesela diyelim bir kişi uyuyor. Şöyle yanınızda bir kişi uyuyor. Veyahut az önceki okuduğumuz ayet-i kerimede Allah ne dedi? Kafirlerin canını alırken melekler vuruyor. Değil mi? Vuruyorlar. Bir insan desek vurmuyor, adam ayeti inkar eder. Ama bir kafir gebersin, sen baktığında görür müsün melekler vurduğunu? Görmezsin. Fakat vuruyorlar mı? Vuruyorlar. Ama sen çünkü görsen imtihan kalmaz. İşte kabir azabı da böyle rüyaya benzer. Hani mesela bir insan uyuyor, uykusunda yanıyor. O azabı görüyor mu? Görüyor. Bak aynı o bedeniyle, ama bu uyuduğu bedenle değil, ama o aynı rüyada o bedeniyle, o ruhuyla o azabı görüyor. Bağırıyor, çağırıyor, görüyor, o azabı görüyor. Peki onun yanında baktığını görür müsün? Onun azap gördüğünü göremezsin. İşte buna benzer yani. Dirildiğinde de Allah Celle Celaluhu kemikleri tekrar diriltecek. O ruhlar tekrar bedene girecek. Allah'ın huzuruna çıkacak. Evet. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu Mümin suresinde اَنَّارُ يُعْرَدُونَ عَلَيْهَا غُدُوًا وَعَشِيًّا. Her sabah her akşam Firavun ve ahalisine azap arz edilir. Ne büyük bir zulümdür insan eğer Allah'a dönmezse. Ne büyük bir zulümdür insan eğer Allah'ın peygamberine dönmezse. Vallahi Allah'ın azabına takatımız yoktur, zordur. Ateş zordur. Peki her bu dünyanın sabah ve akşamıyla Firavun ve ahalisine azap arz. Ve yevme tekûmus sa'a. Kıyamet kaim olduğu zaman da Allah diyor edhilu ale firavune eşşeddel azab. Firavun ve ahalisini en şiddetli azaba koyun der. Bak ilk önce ne dedi? Bu dünyanın sabah akşamı, yani ennar yu'radun aleyhi gudun ve aşiyya, her sabah her akşam ateş arz olunur. Mahşer olmuş mu? Olmamış. Cehennem var mı şu an? Vardır ama cehennem ehli cehennemde değildir. Vardır, yaratılmış ama şu an cehennemde, ehli cehennemde değildir. Peki hangi azap arz olunur Firavun ve ahlisine? Kabirdeki olan azap. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle dedi. El kabru imma ravdetin min riyadil cinan ev hufretin min hufarin niran. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe oluyor. Ya Rabbi kabrimizi cennet bahçesi eyle Allah'ım.
Veyahut da cehennem çukuruna bir azap çukuru olur. Bir de mesela Nuh suresi Allah diyor mimma hatiatihim ughriqu feudkhilun nara. Nuh Aleyhisselam, Nuh kavmi Aleyhisselatü Vesselam kavmi günahlarından dolayı boğuldular. Feudkhilun nar, hemen ateşe koyuldular. Burada fay takibiyedir. Yani hemen boğulduktan sonra ateşe girdiler. Boğulduktan sonra hangi ateştir? Kabirdeki ateştir. Allah Celle Celaluhu kabir azabından bizi muhafaza buyursun. Ve mesela belki niye söylüyoruz? Bazı sosyal medyada böyle sapık hocalar var, soytarı. Hoca demeyelim de. Yani kendini bilmiş, böyle inkar ediyorlar. Kabir azabını inkar ediyorlar. Ondan sonra şefaati belki inkar ediyorlar. Ondan sonra İsa Aleyhisselam'ın inişini inkar ediyorlar. Ondan sonra Deccal'ı belki inkar ediyorlar. Mehdi Aleyhisselam'ı inkar ediyorlar. Ondan sonra Yecüc, Mecüc zaten ayetle sabit olduğu için onu inkar etmiyorlar. Ondan sonra böyle biz bakmayacağız onlara. Evet. Allah Celle Celaluhu sümme yuhyin, İbrahim Aleyhisselam dedi ki beni yaşatan ve dirilten Allah'tır, benim dostumdur. Vellezî, o Allah ki etme'u en yagfire li hati'eti yevmeddin. O Allah etme'u umduğumdur. Ne? En yagfire li hati'eti yevmeddin. Ceza gününde, yani diriliş gününde benim hatalarımı, günahlarımı affedecek umduğumdur benim dostum. En yagfire li hati'eti. İbrahim Aleyhisselam gibi ulul azm peygamber benim günahlarımı affedendir benim dostum. Ya Rabbi bizi af-ı mağfiret eyle ya Rabbi. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Sırat-ı müstakim yolundan bizi ayırma ya Rabbi. Hak hakikaten ayırma bizi ya Rabbi. Evet. Ondan sonra Allah ayet-i kerimede Celle Celaluhu ve ennehu vallahu ve edhaku ve ebka. O güldüren ve ağlatandır Allah. Mesela Hasan-ı Basri rahimehullah Kuddise sırruhu büyük tabiindir. Bir tane adam gördü, baktı böyle ha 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 ha, adam böyle bayağı gülüyor. Hani bugün hep böyle gülüyoruz ya. Hasan Basri baktı ki o da gülüyor. Dedi kardeş dedi sen cenneti hak etmiş misin? Valla dedi bilmiyorum. Peki dedi bilmiyorsan bu ne gülmedir bu gülüyorsun böyle? Yani madem ki daha hala bilmiyorsun, cennete gireceğini daha bilmiyorsan, Allah'ın azabından daha kurtulup bilmiyorsan bu gülmek de nedir dedi. Adam diyor ondan sonra hayatı boyunca hiç görmedi.
Yani onlar öyleydiler. Allah dostları baktığımızda hep böyle çok böyle üzgün, çok böyle durgun. Niye korkuyorlar? Peygamberler de öyle aleyhissalatü vesselam. Bütün peygamberler. Niye çok korkuyorlardı Allah'tan? Niye çok ahiretten, cehennem? Niye? İşi biliyorlar abi, işi biliyorlar. Biz bilmiyoruz. Bakma böyle takılıp gidiyoruz. Gidelim bakalım. Peygamberler gece gündüz Allah'a kul oluyorlardı. Gece gündüz yalvarıp yakar. Ya Rabbi affet bizi ya Rabbi. Ya Rabbi günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Hatta Hazreti Ayşe anam radıyallahu anhum böyle Allah Resulü Aleyhisselam der ki anamız babamız ona feda olsun dedi. Geceleri namaz kıla kıla dizleri şişerdi, dizleri. Dizleri şişerdi. Ondan sonra ben diyordum ki ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne kadar şirinsin ya Resulallah. Geçmiş ve gelecek bütün günahların affolmuş bir halde niye bu kadar yapıyorsun? O da diyordu Ayşe efela ekune abden şekura. Ben şükreden bir kul olmayayım mı Ayşe radıyallahu teala anha. Biz de inşallah Rabbimize şükredeceğiz. Güzel kul olacağız. Allah'a kavuşacağız. Allah'ın peygamberlerine kavuşacağız. Artık sonsuz keyif edeceğiz inşallah. Ama şu 3-5 senelik dünyada biraz sıkıntımızı da çekeceğiz. Gayret edeceğiz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah.